bölücü başının... poster. Ya bunların hepsi elimizde. Biz bunların ne olduğunu biliyoruz. Kardeşlerim, şimdi burada tüm vatandaşlarıma sesleniyorum. 16 Nisan'da sandık başına gittiğinizde neye evet, neye hayır dediğinizi çok iyi bilmenizi istiyorum. Yurt dışındaki vatandaşlarımız dün itibariyle oy vermeye başladılar. Onlardan da aynı şekilde tercihlerini bilinçli bir şekilde yapmalarını bekliyorum. Öyle 18 maddelik anayasa değişikliği için 180 maddelik yalan uyduranlara bakmayın. Önce açın. 18 maddeyi bir okuyun. Bu sabah gelirken evet çadırının kurulduğu bir yere uğradım. Kendi semtimde. Yanında da hayır çadırı vardı. Evet çadırındakilerle görüştüm. Görüştükten sonra dedim şimdi Samsun'a gidiyorum. Bir de hayır çadırına doğru. Oraya doğru. Ve çadırındakilere niçin hayır diyorsunuz? Ya bana şunu söyler misiniz dedim. Tabii dediler ki biz çağdaş bir Türkiye istiyoruz. Yani şu anda dedim çağdaş bir Türkiye yok mu? Neyiniz eksik dedim? Yollarınız köprüleriniz Hızlı tren, okullar, bunlar yok mu? 14 sene önce bunlar var mıydı? Ama şimdi bunlar var. Ve maalesef, ve maalesef, tabi bakıyorsunuz, söylediği lafa bakın. Siz Yavuz Sultan Selim Köprüsüne niye Yavuz Sultan Selim Köprüsü adını koydunuz? Dedim ki çok ayıp. Yavuz Sultan Selim Ağa'nın padişah olduğu zaman Osmanlı'nın toprağı neydi biliyor musunuz? 18 milyon kilometre kare. Böyle bir devlet-i aliye Osmaniye'nin başında olan sultanın adını Böyle bir köprüye koymaktan daha önemli ne olabilir? Ama olaya bakış ne? Bakıyorum mezhepçilik hemen arkadan geldi. Siz Alevilerle Sünnileri ayırıyorsunuz. Kardeşlerim biz bu ülkede Sünni Alevi ayrımı yapmadık. Eğer böyle bir ayrım varsa e o zaman Sayın Kılıçdaroğlu'nun kendisi Alevi, İşte bir siyasi partinin başında. E bir siyasi partinin başında neye eksik? Ben Dersim katliamını lanetledim ama o lanetleyemedi. Sayın Yıldırım Dersim katliamını lanetledi ama o Kılıçdaroğlu lanetleyemedi. Niye? Ya lanetlediği zaman bir yerlere dokunacak, bir yerlere dokunacak. Kardeşlerim, biz miyiz? İnşallah şurada bir iki şey, örneğin, mesela başbakan Cumhurbaşkanı ayrım olacak. Bir dinleyelim bakalım. kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, Başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, Başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Asıl onu düşünmemiz lazım. Cumhurbaşkanı tarafsız olursa, Başbakan onun tarafsızlığına saygı göstererek onun uyarılarını dikkate alır. Ama Cumhurbaşkanı taraf olursa, Başbakan da başka bir partinin genel başkanı, Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete? Neden bu anlatılmıyor millete? Şimdi ben bu hayırsızlara diyorum ki işte Sayın Kılıçdaroğlu kavga etmesinler diye biz bunu birleştirdik. Ama dersini çalışmadın. Okumadın bu maddeleri. Böyle bir şey artık yok. Sadece Cumhurbaşkanı var. Onun yanında da bir tane, iki tane bilemedin, üç tane yardımcısı var ve kabine. Kardeşlerim, dürüst olacağız. Siyaset, dürüstlük zemininde yürür. Eğer dürüst olmazsanız, sürekli duvara çarparsınız. Ve anayasa değişikliğinin özünün cumhurbaşkanıyla başbakanlığın birleştirilmesinden ibaret olduğunu göreceksiniz. İşte buna bu kavgalar olmasın diye ihtiyaç duyuldu. Sezer, Ecevit bunlar aynı zihniyetin insanlarıydı. Ya bunlar bile kavga etti. Sezer anayasa kitapçığını Merhum Ecevit'e fırlattı mı? Bunlar olmasın diye biz bunu yaptık. Ve biz üç dönem bakın 14 yıldır Türkiye'yi yönetiyoruz. Kavga var mı? Yok. Niye yok? Biz aynı ekolden geliyoruz da onun için. Mesela ben Sayın Sezer'le çalıştığımda Birçok rahatsızlıklarım oldu. Ama sabret. Çünkü devleti yönetiyoruz. Devletin tepesinde kavga olmaz dedim. Sabırla yürüdük. Ama daha sonra Sayın Gül beraber çalıştık. Aynı ekolden geliyoruz. Bir sıkıntı yaşamadık. E şimdi benim dönemimde yine aynı ekolden iki başbakan Herhangi bir sıkıntı yok. Elhamdülillah yola devam. Derdimiz başka. Diyoruz ki biz daha hızlı çalışmamız lazım. Daha büyük yatırımlara. Eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette, ulaşımda, enerjide, gıda tarımda daha büyük yatırımlara adım atmamız lazım. Çünkü bizim hedefimiz başka. Biz İstiyoruz ki Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaralım. Çıkarabilir miyiz? Evet. Bak göreve geldik. Türkiye'nin milli geliri neydi? Kişi başına 3500 dolar. Şimdi 11 bin dolar. Eğer bu dediğimiz 1990'da olsaydı bugün ne olurdu biliyor musunuz? 22 bin dolar olurdu. Ah, ah. Bu ülkeye neler çektirdiler. Şimdi biz bunlarla kalmıyoruz. Kardeşlerim, eğitimde üniversitesi olmayan elimiz kalmadı. 75 üniversite vardı. Şimdi 181. 81 vilayetin tamamında var ve 270 bin derslik yaptık. Sıraların üzerinde çocuklarımızın kitapçıkları var mı? Ücretsiz veriyor muyuz? Burs kredi. Her müracaat eden burs veya kredi muhakkak alır. Unutmayın. Ve lisansüstü doktora bu noktalarda da adımlarımız kararlı bir şekilde gidiyor. Kardeşlerim Burada da kalmadık. Sağlıkta. Devrim niteliğinde adımlar attık. Sayın Kılıçdaroğlu'nun SSK Genel Müdürü olduğu zaman hastanelerimizin halini burada bilenler var. Sigorta hastanelerine girilebiliyor muydu? Kuyrukta çekilen çileleri biliyorsunuz değil mi? İlaçlarınızı alabiliyor muydunuz? Kardeşlerim Hastaneler, pislik, rezillik, hijyen diye bir şey yok. Ey Kılıçdaroğlu sen önce bunun hesabını ver ya. Ama bunu tabii gençler bilmiyor. Kardeşlerim biz bunu yaşadık. Şimdi modern hastanelerimiz var mı? İlaçlarınızı istediğiniz eshaneden alıyor musunuz? Şimdi şehir hastanelerine başladık. Samsun'da bir şehir hastanesine kavuşacak. Kardeşlerim, bakınız Mersin'i açtık, Yozgat'ı açtık, Isparta'yı açtık. Diğerlerinin de inşaatları devam ediyor. Devasa hastaneler. İçeriye girdiğiniz zaman elhamdülillah bir kapıdan girip öbür taraftan şifa bulmuş olarak çıkacaksınız. Bir izinle. Bunlara geliyoruz. Bakınız. Ulaşımda. Cumhur, Cumhuriyette 6100 kilometre bölünmüş yol yapıldı. 79 senede. Cumhuriyet tarihi boyunca. Biz 15 senede bin kilometre bölünmüş yol yaptık. Geldik. 25 havalimanı vardı. Şimdi 59 havalimanı var. Kardeşlerim. Bitmedi. Bakınız. İstanbul'da bu hayırcıları evetle ayıracağım. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne bu zihniyet hayır demişti. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne bu zihniyet hayır demişti. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne de işte bu sabah görüştüğüm genç gibi onlar da hayır demişti. Ama onun tabii tezi ne? Niye adını Yavuz Sultan Selim Köprüsü koydunuz? Hala mı? Marmaray, Boğaz'ın altından, Boğaz'ın altından 3 yılda 200 milyon insan geçti Marmaray'dan. Ama bunlar ona da hayır dedi. Avrasya Tüneli'yle hayır dediler. Yine Boğaz'ın altından Osman Gazi Köprüsü'ne hayır dediler. İsteseniz de istemeseniz de. Biz bunları yapıp yolumuza devam edeceğiz. Niye? Benim milletim bunlara evet dedi de onun için. Gençler, siz 1960 darbesinden sonraki yıllarda koalisyonlu yılları tek parti yıllarından daha fazla olduğunu bilmiyorsunuz. Ah ah bu koalisyonlu yıllarda neler çektik. O istikrarsız ortamları bilmiyorsunuz. 1990'lı yıllarda nasıl ekonomik krizler çektiğimizi bilmiyorsunuz. Karnelerle ekmek dağıtıldığını gaz yağı altıldığını bilmiyorsunuz. Onu aileleriniz bilir. Dedeler bilir. Bak bilenler var burada. Ve bütün bunlara rağmen biz yeni bir dönemi şu anda elhamdülillah ülkemize getirdik. Yakın zamanda yaşadığımız bir tecrübe istikrarın ve istikrarsızlığın ne olduğunu bize çok daha açık göz. Bakınız 7 Haziran'da bir seçim yaşadık değil mi? Ne oldu? Koalisyon bile kurulamadı hatırlayın. Ve ben anayasadaki haklarımı kullanarak bir erken seçime ülkemizi götürdüm. Ve erken seçime gittik. Elhamdülillah bu sıkıntıyı bertaraf ettik. Ana muhalefet partisi terör örgütüyle beraber hareket etti. Maalesef. Şu anda Kandil ne diyor? Hayır diyor. İmralı'da bölücü örgütün başı ne diyor? Hayır diyor. Pensilvanya'daki FETÖ terör örgütünün başı ne diyor? E şimdi ana muhalefet işte onlarla beraber yürüyor. Onlarla beraber yürüyor. Kardeşlerim. Bu konuda 16 Nisan'dan sonra parlamentoya bu konu gelecek. Sayın Kılıçdaroğlu ben diyor buna evet derim diyor. Sayın Bahçeli kanaatini açıkladı. O da evet derim. Sayın Yıldırım o da aynı kanaatte. Bu parlamentodan geçip de önüme geldiğinde ben de bunu onaylarım. Onaylarım. Ben George ne diyecek? Hans ne diyecek? Buna bakmam. Ben Ahmet ne diyecek? Mehmet ne diyecek? Ha Ayşe, Fatma ne diyecek? Rabbim ne diyecek ona bakarım. Çünkü şehitlerimizin katillerini bizim affetme yetkimiz yok. Kardeşlerim bütün bunlarla beraber bu yolculukta kararlı bir şekilde inşallah neticeye ulaşacağız. Fakat kaç gün kaldı? Artık 18 gün kaldı. Kapı kapı dolaşmaya var mıyız? Durmak yok. Yola devam. Özellikle hanım kardeşlerimin çok boş lazım. Kardeşlerimizin bütün bu gayretleri inşallah 16 Nisan'ı bizim lehimize dönüştürecektir. Tabii çok yalan makinesi çalışıyor. Buna fırsat vermeyeceğiz. Şimdi terörle mücadelede kararlı gidiyoruz. Son günlerde Güneydoğu'da, Tendürek Dağları'nda, Beşler Deresi'nde, Cudi'de, Gabar'da silahlı kuvvetlerimiz, polisimiz, korucularımız, Allah. İnlerine girdi. Şu anda bunların lider kadrolarını yakalıyorlar ve etkisiz hale getiriyorlar. Bu millet askerinin, polisinin, korucusunun, hükümetinin arkasında oldukça hiç endişe etmeyin buyuracak. Aynı şey Fırat Kalkanı'nda olmadı. Bak Gaziantep'te 56 yavrumuzu, kardeşimizi öldürdüler. Dedik artık sabır yok. Ve Cerablus'a girdik. Arkasından Rahi'ye girdik. Şu anda Dabık, bak buraları geçtik. Yaş temizlendi. PYD, YPG bunları da şu anda temizliyoruz. Ve şu anda mühim bir işteyiz. Koalisyon güçleriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Amerika ile Rusya ile görüşmelerimiz devam ediyor. Diyoruz ki buralardan tehdit devam ettiği sürece bizim çekilmemiz mümkün değil. Şimdi öyle bir cevap verin ki tüm Türkiye, tüm Avrupa, Tüm dünya duysun. Hazır 16 Nisan'da tek millet için evet mi? Tek bayrak için evet mi? Tek vatan için evet mi? Tek devlet için evet mi? Ey dünya! Samsun'dan yükselen bu sesi duy. Samsun'dan yükselen bu sesi duy. EY PKK'sından FETÖ'süne tüm terör örgütleri Samsun'dan yükselen bu evet sizin sonunuzun işaretidir. Kardeşlerim şehitlerimize tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şifalar diliyorum. 16 Nisan Türkiye için yeni bir başlangıcın adıdır. Artık önümüzü daha iyi görecek. Adımlarımızı daha sağlam atacağız. Nasıl mı? Ülkemizde çok partili hayata geçtiğimizden bugüne kadar kaç hükümet kuruldu biliyor musunuz? 48. Bu da ortalama her 16 ayda bir hükümet değişikliği demektir. Soruyorum sizlere. Ömrü 16 ay olan hükümetlerin ülkemize kalıcı eser bırakması mümkün mü? Öyle zamanlar oldu ki 25 günde hükümet kuruldu. Öyle zaman oldu ki arkasında partisi yok. 24 saatte hükümet kuruldu. Ah, ah, neler gördü bu ülke. Yeni yönetim sisteminde bunlar olamayacak. Meclis seçimleri beş yılda bir aynı gün yapılacak. Cumhurbaşkanı ve meclis aynı gün. Hükümet milletimiz tarafından doğrudan sandıkta kurulduğu için koalisyonlar ve bunun yol açtığı sıkıntıları artık yaşamayacağız. Şimdi Cumhurbaşkanı'nı millet seçecek. Sandıkta Cumhurbaşkanı ne yapacak? Kendisine bir, iki, üç neyse başkan yardımcısı ve hükümetini dışarıdan atayacak. Ve bu hükümet ikide bir parlamentodaki milletvekilleriyle kavgalı olmayacak. Ama zaman zaman şu anda bunlar da yaşanıyor ve Cumhurbaşkanlığı ile meclis seçimlerinin birlikte yapılmasının zorunlu olması öyle gerekli gereksiz seçim taleplerinin önünü de kapatacaktır. Böylece Cumhurbaşkanlığı ilk olarak 5 yıl sonrasında seçilirse 5 yıl daha görev yapacaklarını bilecekleri için planlarını, programlarını, yatırımlarını, hizmetlerini ona göre ayarlayacaktır. Şimdi ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu? Bu Cumhurbaşkanı diyor muhtarları anında görevinden alır. Ya muhtarı yasalarla bir defa makamı teminat altına alınmış olan muhtarı görevden alamaz. Hele hele Ankara'da bir konuşma yapıyoruz. Benim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığım konuşmayı diyor ki Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda diyor muhtarlara konuşur gibi konuştu diyor. Ya Sayın Kılıçdaroğlu sen Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun adresini biliyor musun ya? Daha dur bakalım. Daha orada sen kürsüye çıkmadın. Orada karşısında kimler var onu bilmiyoruz. Tabi Sincan'da bir muhtarımız sordu. Sen bizi küçümsedin dedi.